Ben ya. Çiko.
Sev Çiko'yu Çınar.
Ala bala onu ezdim. Çiko. O da geldi bak.
Bak abi nasıl oynuyor Çınar. Git sen de abinin yanına bak nasıl oynuyor Çiko'yla.
Gıy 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 gıy.
Korkma Çınar. Git sev Çiko'yu babacığım. Bak abi nasıl oynuyor Çiko'yla bak. Git sen de sev. Git oyna sen de Çiko'yla.
Bak sonra çıkar.
Aferin Ege sana babacığım.
Çıkar. Artık onlar benim değil baba, değil mi?
Evet babacığım.
Çünkü onun oyuncağını versene oradan ya olsun.
Hadi git sen de oyna Çınar.
Çünkü dostlarımı ne verdim?
Git Çiko'nun yanına. Git.
Çünkü onları ezeyim mi? Çünkü onları ezeyim mi?
<laughs> Ezilir mi babacığım Çiko ya?
Ne?
Küçücük o.